altı Şubat depreminden itibaren bir yıl geçti. Binlerce yurttaşımız yaşamını yitirdi. Yaşamını yitirenlerin sayısı belli değil. Önceki gün bakanın açıkladığına göre yüz otuz bin kişinin öldüğü ifade ediliyor. Oysa resmi rakamlar elli beş bin civarındaydı. Evet, on bir il büyük hasar gördü. Hatay'da, Adıyaman'da, Maraş'ta, Malatya'da, Urfa'da, Osmaniye'de, Kilis'te, Diyarbakır'da, Elazığ'da binlerce yurttaşımız, Malatya'da binlerce yurttaşımız evsiz, yurtsuz kaldı. Diyarbakır'da depremden etkilendi. dört yüz dokuz yurttaşımız yaşamını yitirdi. Binden fazla yurttaşımız ağır yaralandı. Binden fazla ağır hasarlı bina var. Yine binden fazla orta hasarlı bina var. Yine beş binden fazla az hasarlı bina var. Bir yıl geçmiş olmasına rağmen Diyarbakır'da da maalesef yaralar sarılmadı. Esnafa kredi verildi fakat Diyarbakır, Osmaniye, Adana, Urfa bu kredilerden yok sayıldı. Yüzlerce yurttaşımız maalesef konutsuz kaldı. Aradan bir yıl geçmiş olmasına rağmen altı bin konut yapılacağı ifade edilmişti. Bugüne kadar teslim edilen konut yok. Tabii ki Diyarbakır'daki hasar bir Hatay gibi değil, bir Maraş gibi değil, bir Adıyaman gibi değil, bir Malatya gibi değil. Ama yurttaşlarımız evsiz kaldılar. Maalesef ama maalesef devlet, hükümet bu yaraları saramadı. Ben tekrar yaşamını yitiren herkese Diyarbakır'dan başsağlığı diliyorum. Yaraların bir an evvel sarılması noktasında da devletin, hükümetin çok daha etkin, muhalefetle işbirliği içerisinde çalışan bir ortam ortaya koyması lazım. Ama maalesef Sayın Erdoğan da hükümet de bu anlayıştan çok uzak.